Günaydın. Günaydınlar. Uyandınız mı? Bizde mesai başladı. Saat dokuz buçuk. Simavlu nereye gitmiş bilmiyorum. Özgürlüğünü ilan etmiş bugün. Yok ortada. <laughs> Evet. Recep Usta geldi. Şimdi o tuğlaları yerleştiriyor depoya. Önce ondan başladık. Gördüğünüz gibi gece yağmış. Şu an güllük gülistanlık güneşlik. Ben işleri hallettim. <laughs> Yemeklerin etleri yenilip makarnaları bırakılmış. Şans ayak altında dolanıyor. Kaçak sırnaşıp duruyor. Ve bize gün başlıyor. Size de başlasın hadi. Kalkın. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.